Alo. Bana bak. Oyun oynamaya kalkma. Oynatırım.
Tamam dedim sana.
Kaç leşim var? Hiç acıma. Dur bakayım saat kaç şimdi? Ha. Akşam 8'de misafirhanede ol.
Orada olacağım.
İyi. Hadi bakalım. Allah Allah.
Bundan kimseye söz etmeyeceksiniz. Bu konuşmadan kimsenin haberi olmayacak. Anlaşıldı mı? Kimsenin.
Anlaşıldı Halil Bey.
Bak. Sakın ha.
Tamam.
Ne oluyor?
Ne bileyim. Hoş geldiniz.
Ne oldu, o adam bir daha aramadı mı?
Kim? Ha o adam. Yok, aramadı.
Baktın mı numarasına?
Evet, çıkmadı. Mithat Bey baktım. Gizli numaradan aramış.
Çek elini, ben bakarım. Bir gizli numara daha var.
Öyle mi?
Görmüyor musun kızım? Hemen arkasından aramış. Aramış işte. Niye bağlamadın? Kızım cevap versene, niye bağlamadın?
Efendim ben...
Ne efendim ne? Ben sana bağla demedim mi?
Evet de Halil Bey ben görüşeceğim dedi.
Ne?
Ona bağladım ben de, ne yapayım?
Allah kahretsin. Halil odasında mı?
Hayır, konuştuktan sonra çıktı hemen.
Ne var?
Halil neredesin oğlum?
Yoldayım, ne oldu?
Mustafa ile konuştuğunu biliyorum. Ne dedi sana, ne söyledi?
Niye soruyorsun ki?
Halil, sakın bir delilik yapma oğlum. Duyuyor musun beni? Halil lütfen oğlum. Lütfen. Sakın Halil. Sakın kendini yakarsın. Alo.
Dur ya. Ha. Hemşerim. Hemşerim dur bir zahmet. Caddeye kadar atıver beni ha.
İyi atla hadi.
Ah be. Hop. Allah razı olsun abi.
Senden de.
Eli silahlı bir adam mı olacaksın? Sen de onlar gibi mi olacaksın Halil? O silaha bir daha el sürmeyeceksin.
Tamam, sürmeyeceğim.
Halil! Halil! Halil niye cevap vermiyorsun?
Verdim. Duymadın. Canım.
Erken gelmişsin.
Öyle bir uğradım. Çıkıyorum şimdi.
Nereye? Halil ne oldu, bir şey mi var?
Mithat'la buluşacağım. Konuşmak istedi.
Bana geldi bugün pastaneye. Biliyor muydun?
Hayır.
Hiç şaşırmadın da söyledi sandım.
Yok, söylemedi. Haberim yok.
Halil neyin var, bir tuhaf duruyorsun.
Yok bir şeyim. Yok bir şeyim.
Mithat'ın ne dediğini merak etmiyor musun?
Hayır. Birazdan bana da söyleyecek. Öğreneceğim nasıl olsa.
Hemen çıkman şart mı? Otur biraz konuşalım. Çok gerginsin.
Gideyim bir an önce konuşayım. Bu konu kapansın. Bitsin artık.
Tamam. Sinirlenme ne olur. Sakin sakin konuş, olur mu?
Tamam. Yok gelme, ben çıkarım.
Hoşça kal.
Güle güle. Halil geç kalma, ara beni, merak etmeyeyim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.